Elite Magazine gündemine hoş geldiniz. Yine en çarpıcı gelişmelerle karşınızdayız. Bugün de skandallar, sürprizler ve yıldızların bilinmeyenleriyle dolu. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bizi desteklemeyi ihmal etmeyin. Daha güçlü bir Elite Magazine için desteğiniz çok değerli. Şimdi koltuklarınıza yaslanın çünkü Elite Magazine gündemi başlıyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Kızılcık Şerbeti dizisi hem ekranlarda hem de kulislerde büyük fırtına kopardı. Holding'e yapılan operasyon sonrası Show TV'nin tasarruf mevduatı sigorta fonuna devredilmesiyle başlayan belirsizlik dizinin geleceğini tartışmaya açtı. Ardından yeni sezonda yayınlanan bölümde Doğa ile Firaz'ın yasak aşk sahneleri izleyicilerden yoğun tepki topladı.
Sosyal medyada çığ gibi büyüyen eleştiriler Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na ulaştı ve dizi hakkında resmi soruşturma başlatıldı. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin, aile kurumunu hedef alan yayınların çocuklar ve gençler üzerindeki olumsuz etkilerini hatırlatarak incelemenin titizlikle yürütüldüğünü açıkladı.
Tepkilerin gölgesinde bir hamle de yapımcı Gold Film'den geldi. Şirket, dizinin Türk toplumunun değerlerine karşı herhangi bir aşağılama amacı taşımadığını savundu ve eleştirileri gidermeye yönelik iradelerini sürdüreceklerini belirtti. Ancak bu açıklama tartışmaları dindirmeye yetmedi.
Gerilimi daha da artıran gelişme ise dizinin yeni bölüm fragmanının tüm platformlardan aniden kaldırılması oldu. Bu durum, Kızılcık Şerbeti yayından kaldırılıyor mu sorusunu gündeme getirdi. Henüz resmi bir açıklama yapılmazken gözler RTÜK'ün alacağı karara çevrildi.
Kulislerde dolaşan söylentilere göre Show TV'nin ödemeleri durdurduğu iddiası belirsizliği daha da derinleştirdi. Bir yanda seyircilerin merakı, diğer yanda dizi ekibinin akıbeti üzerine oluşan sis perdesi, Kızılcık Şerbeti'ni televizyon dünyasının en çok konuşulan konusu haline getirdi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Televizyon dünyasının en görkemli buluşmalarından biri olan 77. Emmy ödülleri, Los Angeles'ta düzenlenen ihtişamlı bir törenle sahiplerini buldu. Gecede öne çıkan yapımlar arasında Adolescence, The Pitt ve The Studio vardı. Netflix imzalı Adolescence, hem en iyi mini dizi hem de en iyi mini dizi yönetmeni ödüllerini alarak büyük bir zafer elde etti. Dizinin kadrosunda yer alan genç oyuncu Owen Cooper, yardımcı erkek oyuncu ödülünü kazanarak Emmy tarihinde ödül alan en genç erkek oyuncu unvanını elde etti.
Drama dalında ipi göğüsleyen yapım HBO Max dizisi The Pitt oldu. En iyi drama dizisi ödülünün yanı sıra en iyi erkek oyuncu ödülü de bu diziye gitti. Katherine LaNasa ise The Pitt'teki başhemşire Dana Evans rolüyle en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü kazanarak dikkatleri üzerine çekti. Komedi dalında Apple TV Plus yapımı The Studio hem en iyi komedi dizisi hem de senaryo ve yönetmen ödüllerini topladı. Seth Rogen hem başrol performansıyla hem de senarist ve yönetmen olarak adını gecenin en parlak isimleri arasına yazdırdı.
Geceye damgasını vuran diğer büyük başarı ise Stephen Graham'ın oldu. Hem en iyi erkek oyuncu ödülünü alarak hem de ortak yazarlığını yaptığı senaryonun ödüle uzanmasıyla toplam 3 kez sahneye çıkan Graham, törende alkışların odak noktası haline geldi.
Ancak her ödül töreninde olduğu gibi bu gecede büyük hayal kırıklıkları vardı. Onlarca adaylıkla öne çıkan The White Lotus tek bir ödül dahi kazanamayarak sıfır çekti. Geçmiş yıllarda 16 Emmy kazanan dizinin bu yıl 23 adaylığı bulunmasına rağmen sonuç değişmedi. Aynı şekilde usta oyuncu Kathy Bates de beklentilerin aksine eli boş döndü. CBS yapımı Matlock'taki rolüyle favoriler arasında gösterilen Bates, bu yıl drama dalında en iyi kadın oyuncu ödülünü Severance dizisindeki etkileyici performansıyla Britt Lower'a kaptırdı.
Komedi dalında ise geceye renk katan isim Jeff Hiller oldu. Somebody Somewhere dizisiyle en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülünü alan Hiller, içten konuşmasıyla salondan büyük alkış topladı. Mini dizi kategorisinde merakla beklenen erkek oyuncu ödülünde ise Colin Farrell'ın şansı yaver gitmedi. The Penguin'deki performansıyla övgü toplayan Farrell, ödülü Adolescence'ın yaratıcısı ve başrol oyuncusu Stephen Graham'a bıraktı.
Böylece 77. Emmy ödülleri bir yandan favorilerin gücünü tescilledi, diğer yandan da sürpriz sonuçlarla unutulmaz anlara sahne oldu. Televizyon endüstrisinin en iddialı projeleri arasında kıyasıya bir rekabet yaşandı. Büyük kazananlar sahneye defalarca çıktı, bazı yapımlar ise dev adaylık sayılarına rağmen eli boş döndü. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Radyo ve Televizyon Üst Kurulu Başkanı Ebubekir Şahin, Show TV'de ekranlara gelen Kızılcık Şerbeti dizisi hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Şahin, kamuoyundan gelen tepkiler ile kurula ulaşan şikayetlerin titizlikle incelendiğini belirterek, bahse konu yapımla ilgili gerekli adımların en kısa sürede atılacağını ifade etti.
Şahin, yaptığı açıklamada 2025 yılının aile yılı olarak ilan edilmesini özellikle vurguladı.
Ailenin toplumun en sağlam dayanağı olduğunun altını çizen Şahin, örf, adet, milli ve manevi değerlerin toplumun birlik bağlarını güçlendirdiğini dile getirdi. Aileyi hedef alan her yayının yalnızca ekranlarda kalmadığını, çocukların ruh dünyasına, gençlerin geleceğine ve toplumun huzuruna doğrudan etki ettiğini kaydetti.
Kızılcık Şerbeti dizisine yönelik değerlendirmeler kapsamında kamuoyunun hassasiyetine kulak verildiğini açıklayan Şahin, halkın müsterih olmasını istedi. RTÜK'ün özellikle aile yılı kapsamında aile yapısına ve toplumsal değerlere zarar verebilecek hiçbir içerik karşısında sessiz kalmayacağını, gerekli adımların kararlılıkla atılacağını söyledi.
Açıklamasında yayın hayatı boyunca aile kurumuna, örf ve adetlere, milli ve manevi değerlere özen gösteren televizyon kanallarına da teşekkür eden Şahin, bu duyarlılığın daha da artarak devam etmesi temennisinde bulundu. RTÜK, söz konusu dizi hakkında resmi olarak soruşturma başlattığını duyurdu.
Şahin'in ifadeleri sosyal medya üzerinden de yankı buldu. Paylaşımında aile ve toplumsal değerleri önceleyen bir yaklaşım sergilediğini belirten Şahin, çocukların, gençlerin ve toplumun huzurunu koruma konusunda hassasiyet göstereceklerini yineledi. RTÜK'ün gündemindeki bu gelişme, televizyon yapımlarına yönelik denetimlerin giderek daha da sıkılaşacağının işareti olarak yorumlandı. RTÜK'ün Kızılcık Şerbeti'ne yönelik ilk hamlesi, geniş kitlelerin sahiplenmesiyle sonuçsuz kalmıştı. Ancak senaryonun giderek yozlaşması, aile yapısını zedeleyen ve toplumsal değerlerle bağdaşmayan sahnelerin artması, izleyicinin desteğini geri çekmesine yol açtı. Bu defa kamuoyunda korunmaya değer bir yapım algısı neredeyse kalmadı. Kulislerde reyting uğruna değerleri zorlayan sahnelere yönelindiği konuşuluyor. Bu da RTÜK'ün yeni müdahalesine verilen desteği güçlendiriyor. Artık geniş kesimlerce bu adımlar toplumsal bir gereklilik olarak görülüyor ve kurumun kararlılıkla ilerlemesinin önünde önceki gibi güçlü bir engel bulunmuyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma. Dilan Polat yine gündeme damga vurdu. Habertürk ve Show TV'nin de içinde yer aldığı şirketlere el konulması haberlerini kendine bağlamayı başaran Polat, sosyal medyadaki paylaşımlarıyla adeta şov yaptı. Alışıldık üslubunu konuşturan Dilan Polat, "Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste" diyerek ekran başındakilere bir kez daha unutulmaz anlar yaşattı.
Küçükçekmece Cumhuriyet Savcılığı tarafından yürütülen operasyon kapsamında Can Holding'e bağlı 100'ü aşkın şirkete el konuldu. Bu şirketler arasında televizyon kanallarından üniversitelere, otellerden özel hastanelere kadar geniş bir yelpaze bulunuyor.
Ancak operasyonun en dikkat çeken yanı, Dilan Polat'ın konuyu hiç vakit kaybetmeden kendine mal etmesi oldu.
Hikayelerini peş peşe sıralayan Polat, "Ah almayın, dua alın" diye seslendi. Ardından herkes hakkında hayırlısı olsun, kötülükle beslenmeyin. Birinin canını yaktığınız zaman yanınıza kalmıyor. Ah yerine dua alın, alma mazlumun ahını çıkar, aheste aheste sözleriyle adeta kendi hayat dersini verdi.
Polat bununla da yetinmedi. Kameraları karşısına geçip kocasına seslenerek, "Senin karşında ahı 3 günden önce tutan muhteşem bir kadın oturuyor. Kimseyi ağlatmayın, kimsenin gözyaşına sebep olmayın. Ah alacağınıza dua alın. Anlatabiliyor muyum? Enerji, bebeğim, şok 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 çıkışıyla magazin tarihine geçecek yeni bir tirat sergiledi.
Operasyonun detayları arasında Gan Holding yöneticileri hakkında gözaltı kararları olduğu bilgisi yer alsa da, magazin cephesinde bütün dikkat Dilan Polat'ın dramatik çıkışlarında toplandı. Sanki olayın asıl merkezi oymuş gibi davranması takipçilerini hem güldürdü hem de şaşırttı.
Sonuç olarak yüzü aşkın şirkete yapılan operasyon ciddi boyutlarıyla gündemde yerini korurken, Dilan Polat'ın bu gelişmeyi kendi sahnesine çevirmesi, sosyal medyada günün en çok konuşulan anlarından biri haline geldi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.
Aşkın Nur Yengi, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda verdiği senfonik konserle müzikseverlere unutulmaz bir gece yaşattı. Şef Hakan Şensoy yönetimindeki 50 kişilik Sinema Senfoni ve Ani Orkestrası'nın eşlik ettiği konserde biletler günler öncesinden tükenmişti. Seyirciler arasında dikkat çeken isim ise sanatçının eski eşi Haluk Bilginer oldu. Ünlü oyuncu, kızı Nazlı ile birlikte en ön sırada konseri takip etti. Sahneye çıktığı andan itibaren enerjisiyle büyük beğeni toplayan Aşkın Nur Yengi, şarkı aralarında dinleyicileriyle sohbet ederek keyifli anlar yaşattı. Bir çiftin çeyrek asırdır evli olduğunu öğrenince esprili bir dille, "O kadar yılı nasıl geçirdiniz? Haluk bana 6 sene dayanabildi" diyerek salonda kahkahalar yarattı. Bu sözlerin ardından gözünü en ön sıraya çeviren Yengi, eski eşiyle şakalaşmaya devam etti. "Bir gün intikam alacağım demiştim. İstersen evliliği bir daha düşünelim" sözleri üzerine Haluk Bilginer'in tebessüm ederek başını sallaması seyircilerin alkışlarıyla karşılandı. Yengi ise sahnedeki samimi tavrını sürdürerek, "Ben senin bu bakışlarını bilirim, başımla diyorsun" dedikten sonra parmağını sallayıp "no" diyerek sahneyi kahkahaya boğdu. Bir dönem sanat dünyasının en çok konuşulan çifti olan Aşkın Nur Yengi ve Haluk Bilginer, 2006 yılında nikah masasına oturmuş, 6 yıl sonra yollarını ayırmıştı.
Evliliklerinden dünyaya gelen kızları Nazlı ise iki ismin en büyük ortak noktası olarak hayatlarında yerini koruyor. Aradan geçen yıllara rağmen dostluklarını sürdüren ikili, zaman zaman bir araya gelerek hem magazin gündeminde hem de sanat dünyasında konuşulmaya devam ediyor. Bu konser yalnızca müzik ziyafeti değil, aynı zamanda eski eşlerin yıllar sonra bile dostane bir bağ kurabildiklerini gösteren samimi bir buluşma olarak hafızalara kazındı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.